İş dünyasının sorunlarıyla ilgili Sayın Başbakan Yardımcımızla kendi konusuyla ilgili konuları konuşacağız. Ee, Sayın Başbakan Yardımcımızın zannediyorum açıklamaları olacak. Ondan sonra biz baş başa e, kendi sorunlarımızla ilgili konuşacağız. E, hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi iletiyoruz. E, başarılarınızın devam etmesini diliyoruz ve önümüzdeki dönemde de inşallah sizleri e, yine bu görevde olmanızı diliyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
E, Türk iş dünyasının önemli kuruluşlarından birisi. yirmi üç Federasyonu ve yüz elli beş derneği e, bünyesinde barındıran, aşağı yukarı iki yüz sekiz milyarlıkta e, bir e, iş hacmine sahip olan e, önemli kuruluşlarımızdan birisi. Kendilerinin çalışmalarını yakinen takip ettiğimiz e, değerli e, kuruluşlarımızdan birisi ve inşallah e, Türk e, iş hayatının, Türkiye ekonomisinin iki bin yirmi üç hedeflerine doğru hızlı bir şekilde yön, yol aldığı e, şu ortamda da kendileriyle e, her açıdan e, ciddi bir işbirliği içerisinde e, olmayı arzu ettiğimiz e, kuruluşlarımızdan birisi. Tabii Türkiye e, geçtiğimiz on on iki yıllık süre içerisinde önemli ekonomik başarılara imza attı. E, büyük bir ekonomik reformu, siyasi reformu eş zamanlı olarak yapabildiği için Türkiye bugün dünyanın on yedi büyük ekonomisinden birisi haline geldi. E, ancak bu yeterli değildir. E, Türkiye'nin bundan sonraki dönemde bir e, faz değişikliğine gitme mecburiyeti vardır. Bunu yıllardır söylüyoruz. Bundan sonra daha çok üreten, markalarıyla uluslararası alanda rekabet edebilen, e, Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedeflerine doğru hızlı bir şekilde yürüdüğü, reel ekonominin güçlendirildiği bir e, sürece ihtiyacımız var. E, bu anlamda hükümetimizin kararlılığı da bu istikamettedir. Yani bunu kısaca ifade etmek gerekirse bu makroekonomik başarıları mikro başarılarla taçlandıracağımız yeni bir döneme e, girmek durumundayız. Aksi takdirde Türkiye e, maalesef orta gelir tuzağı riskiyle karşı karşıya kalır. Bunun için de e, Türkiye'de e, yatırımın önünün açılması gerekiyor. Elini taşın altına koyan, ruhunu taşın altına koyan yerli ve yabancı bütün yatırımcılara e, Türkiye'nin e, hükümet olarak e, e, kapımız açıktır. E, her türlü desteği vermeye hazır olduğumuzu bir kere daha bu vesileyle ifade etmek istiyorum. E, bu çerçevede de yatırımın önünün açılabilmesi için yatırımın finansmanı meselesi de çok önemli önceliklerimizden birisidir. Zannediyorum biraz sonra da bunları daha teferruatlı olarak konuşacağız. Türkiye'de hala e, ekonominin istihdamın e, yüzde seksenini e, KOBİ'ler oluşturuyor. Ekonomik büyüklük olarak da yüzde altmış beşini KOBİ'ler oluşturuyor. Ve maalesef Türkiye'deki yüksek faiz politikaları dolayısıyla da e, KOBİ'lerin finansmanı son derece yüksek maliyetlerle gerçekleşmiş oluyor. Bugün asgari yüzde on beş, on altı, on yedi seviyelerinde bir KOBİ finansmanıyla karşı karşıyayız ki bu e, kabul edilebilir bir durum değildir. Türkiye'nin e, mutlaka e, bu çerçevede finansman maliyetlerini düşürecek adımların atılması Bunun başında da faiz politikalarında mümkün olan en düşük faiz politikalarını, sadece politika faizi olarak söylemiyorum. Sadece politika faizinin alt sınırı ve üst sınırı anlamında söylemiyorum. Bunun piyasaya yansıyan kısmıyla da Türkiye'nin e, ciddi bir şekilde düşük faiz politikasına geçme mecburiyeti vardır. Yine e, çok şükür Türkiye eski yüksek enflasyon günlerini geride bıraktı. Ama mevcut enflasyonun da Türkiye için e, yüksek olduğunu, e, daha da düşürülmesi gerektiğini ifade edebiliriz. Ama tek başına enflasyonla mücadelenin de bir anlam ifade etmediğini, enflasyon politikasının, faiz politikasının, e, para politikalarının, kur politikalarının ve istihdam politikalarının ve bütün bunların arkasındaki büyüme politikalarının eş zamanlı olarak ele alınarak optimum bir denge içerisinde tutulmasının da zaruri olduğuna inanıyoruz. Onun için de özellikle Merkez Bankası'nın sadece enflasyon hedefinin üzerinde bu diğer hedeflere de odaklanmasının e, Türkiye ekonomisi bakımından doğru olduğunu ve böylece Merkez Bankası'nın da iş dünyamız ve diğer kamu kurum ve kuruluşlarımızla birlikte Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedeflerine daha uyumlu hareket edebileceğini düşünüyoruz. Ayrıca bugün e, modern dünyada, hatta postmodern dünyada diyebiliriz, e, biliyorsunuz finansman konusu sadece bankacılık e, sektörünün elinde olan bir mesele olmanın da ötesine gidiyor. Yani klasik bir bankacılık e, faaliyeti olmanın ötesine de gidiyor. Yeni finansman yöntemleri tartışılıyor. Mesela peer-to-peer financing dediğimiz şey ya da crowd financing dediğimiz yöntemlerle artık ülkeler parası olanlarla girişimci olanları ve girişimci kabiliyeti olanları bir araya getiren ve belli projeler etrafında ortaklıkları sağlayan yeni modeller üzerinde çalışıyor. Buraya, bura bir kere daha bu vesileyle ifade etmek isterim ki Türkiye'nin artık bunun da üzerinde çalışması lazım. Yani bildiğimiz bankalar mevduat toplar, dışarıdan işte sendikasyon kredileri getirirler ve bunların üzerinden içeride e, yüksek faizlerle e, nemalanarak, para kazanarak, biliyorsunuz Türkiye'nin son iki üç yılda en çok para kazanan sektörü bankacılık sektörüdür. Ee, insanların e, projelerini finanse ederler dönemi artık dünyada geri kal-, geride kalmıştır. Yeni bir takım finans yöntemlerini de bankacılık sektörünün yanında konuşmamız lazım. E, dolayısıyla e, bütün bunları hepsini de biz e, TÜRKONFED'in de bu anlamda elini taşın altına koyan, sorumluluk sahibi bir iş adamları e, grubu olarak e, bu süreçlere büyük katkısı olacağını düşünüyoruz. Ve inşallah Türkiye'nin ifade ettiğim gibi bundan sonraki makro istikrarını yeterli görmeyip mikro başarılarla e, Türkiye'nin kalkınma e, sürecinin devam edeceğini düşünüyoruz. Tabii ki Türkiye için sadece ekonomik kalkınma ya da sadece ekonomik reformlar tek başına yeterli değildir. Türkiye'nin aynı zamanda siyasi reformlarını da eş zamanlı olarak sürdürmesi gerekiyor.
Önümüzdeki on yılın hedefleri bir taraftan bu makroekonomideki başarıları mikro hedeflere, mikro başarılara döndürecek yeni bir üretim merkezli, istihdam merkezli, ihracat merkezli ekonomik modeli ve kalkınma sürecini uygulamaktır. Ama aynı zamanda da Türkiye'nin yarım kalmış bir siyasi demokratikleşme, politik demokratikleşme sürecini de tamamlaması gerekiyor. O da Türkiye'nin yeni bir anayasa ihtiyacıdır. Türkiye on iki Eylül Anayasası'nın, yani bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın kabul edildiğinin ertesi gününden itibaren yeni anayasayı tartışmaya başlamış olan bir ülkedir. Yıllardır birçok kez anayasayı tartıştık. Birçok kez anayasa değişiklikleri yaptık. Ama maalesef o askeri mantıkla yazılmış anayasanın ruhu metinlerin içerisinde sinmiş, o şekilde duruyor. Bu ruhu değiştirmek, Türkiye'de bir sistem değişikliğine gitmek mecburiyetindeyiz. Bunun için de özellikle iki bin on dört seçimlerinden sonra Türkiye'nin istikameti çok daha net bir şekilde halk tarafından çizilmiştir. Merkezinde başkanlık sistemi olan ama sadece başkanlık sistemi değil, bununla birlikte bütün Türkiye'nin yarım kalmış demokratik reformlarını yeni, çağdaş, demokratik, sivil bir anayasa ruhuyla bütünleşmeyi başarmış olan, bütünleştirmeyi başarmış olan bir reform sürecine ihtiyacımız var. Ayrıca sadece yeni anayasada değil, siyasi partiler yasası, seçim yasası, meclis iç tüzüğü ve on iki Eylül'ün bütün antidemokratik yasalarının değiştirildiği yeni bir reform sürecine ihtiyacımız var. Ümit ediyoruz ki önümüzdeki dönemde e, iki bin on beş seçimleriyle birlikte Türkiye siyasi olarak bu gücü bir kere daha yakalayacaktır. Hem ekonomide hem siyasetteki bu reform süreçlerini ciddi bir şekilde tamamlayacak gücü millet tekrar e, verecek ve inşallah parlamentoda bu görevi yerine getirecektir. Ayrıca bu iki alanın dışında Türkiye için önemli olan bir alanda toplumsal bütünlüğün sağlanmasıdır. Türkiye kendi içerisindeki tartışmaları kamplaşmalar olmadan, kutuplaşmalar olmadan sürdürmeyi başarmak mecburiyetindedir. Evet, birçok alanda çok yoğun tartışmaya ihtiyacımız var. Ama bu tartışmaları yaparken kategorik olarak kim ne söylerse onun karşısına geçmek yerine herkesin birbirinin ne dediğini anlamaya çalışarak, herkesin birbirinden daha kendisince doğru bulduğu, tutarlı bulduğu teklifleri ortaya koyarak Türkiye'nin sorunlarını çözebilecek bir siyasal dil ve üslup içerisinde yoluna devam etmesi lazım. Bunun için de etnik yapılar, mezhebi yapılar, farklı toplumsal yapılar, farklı siyaset ve inanç mensuplarının kendilerini birinci sınıf yurttaşlar olarak görecekleri yeni bir toplumsal restorasyon sürecine de ihtiyacımız olduğu açıktır. Bütün bunların hepsini inşallah önümüzdeki iki bin on beş seçimlerinden sonra kısa bir süre içerisinde Türkiye tamamlamak mecburiyetindedir. iki bin yirmi üç diyoruz ama iki bin yirmi üçte aslında bir taraftan baktığınız zaman uzun bir süreç. İnşallah bunları iki bin yirmi üçe de kalmadan e, çok kısa bir süre içerisinde tamamlamış oluruz. iki bin on beşten sonra şöyle bir avantajı olacak Türkiye'nin.
Dört yıl boyunca hiç seçim olmadan ve e, tabiri caizse bu anlamda siyasi kavgaların, tartışmaların minimum seviyede olduğu bir süreç yaşayacağız. Burada siyaset, iş dünyası, sivil toplum kuruluşları, medya kuruluşları, üniversiteler, araştırma merkezleri hep beraber kol kola vererek, el ele vererek Türkiye'nin bu dinamizminden istifade edeceğiz ve inşallah Türkiye'yi ileriye doğru taşıyacağız. Ben bu çerçevede TÜRKONFED'in de önümüzdeki dönemde Türkiye'nin kalkınmasının önemli paydaşlarından birisi olduğunu, Türkiye'nin demokratikleşme süreçlerinin önemli paydaşlarından birisi olduğuna inanıyorum. Ee, çalışmalarınızda başarılar diliyorum ve her zaman bu çalışmalarınızda sizlerle e, diyalog halinde olmayı, işbirliği içerisinde olmayı da e, diliyorum. İnşallah böyle olacaktır. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Ben sorularımızı alabilir miyim?
Tabii, buyurun.
Ee, efendim, Bank Asya'nın yönetiminin T M S F'ye geçmesiyle ilgili bir değerlendirmenizi alacağız.
Şimdi biliyorsunuz bu bugün ya da dün ortaya çıkmış bir süreç değil. Uzunca süredir devam eden bir süreç e, ve maalesef e, bu süreçte eski Bank, Bank Asya yönetimi e, kamu otoritelerinin istemiş olduğu, T M S F'nin e, istemiş olduğu bilgileri, belgeleri sunmakta maalesef başarısız kaldı. Biliyorsunuz T M S F, Türkiye bankacılık sektörünün e, önemli garantilerinden birisi olan kuruluşlarımızdan birisidir. Aynı şekilde B D D K'da. Dolayısıyla bu kuruluştan başından itibaren sermaye yapısını e, ve sermaye yapısındaki ile ilgili bir takım bilgiler istenmiş. Fakat maalesef bu bilgiler e, sunulamamıştır, sunulmamıştır. Gerekçesini bilmiyoruz. Dolayısıyla burada T M S F'nin e, ortaya koyduğu şey, bir kere el koyma lafını da kaldıralım. Bu e, çok sevimli bir laf değil. E, bu anlamda T M S F e, ortakların hakkını, hukukunu korumak, Bankasya'nın hisse senetlerinin e, de, değerini korumak, Türkiye'deki bankacılık sisteminin e, korumak ve Allah muhafaza, biz geçmişte bunları yaşadık. Batan bankaların, batık bankaların sadece bankacılık sektörüne değil, Türkiye ekonomisine ne kadar büyük zararlar verdiğini hep beraber gördük ve yaşadık. Ve uzun yıllar o batan bankaların Türkiye ekonomisi üzerindeki böyle bir tsunami etkisinin ne kadar sürdüğünü, ağır etkiler oluşturduğunu gördük. Dolayısıyla Türkiye ekonomisinin de bu ağır etkiler altında kalmasını önlemek için e, T M S F e, bir yönetim oluşturmuştur. E, yeni ve geçici bir yönetim oluşturmuştur. E, Ve böylece hem e, Bankasya'nın ortaklarının çıkarları korunmuş, hem bankacılık e, sektörü korunmuş, hem de Türkiye ekonomisi bu anlamda global bir tesirin altında, negatif tesirin altında kalması önlenmiştir. E, bir teknik bir süreçtir bu süreç.
Bu sürecin arkasında e, siyasi bir karar e, yoktur. Bu teknik şartları keşke Bank Asya yerine getirmiş olsaydı, şeffaflık şartını sağlamış olsaydı, ortaklık yapısını bu belgeler istendiği zaman net bir şekilde ortaya koyabilseydi ve bu iş bu noktaya gelmeseydi. Ama maalesef başından itibaren bu noktaya geleceği anlaşılıyordu. T M S F bu çerçevede yeni bir yönetim oluşturmuştur. Bu yönetimde en kısa zaman içerisinde Bank Asya'dan beklenen e, şeffaflık e, meselesini sağlayacaktır ve e, ümit ediyorum ki Türkiye'nin bankacılık sektörüne de ekonomisine de en ufak bir olumsuz etki olmadan e, bu süreç aşılacaktır.
Efendim bir de yurt dışındaki e, okulların e, Maarif Vakfı adı altında bir araya getirilmesi gündemde. Adının Maarif Vakfı olacağı belirtiliyor. Bu konuda bir değerlendirmenizi alabilir miyim?
Şimdi bu konuda e, epeydir çalışmalarımız sürüyor. E, tabii e, bu bunu da doğru değerlendirmek lazım. Buradaki amaç e, sadece e, bir çevrenin, paralel yapının yurt dışındaki okullarının devredilmesi, devralınması meselesi değildir. Biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti kültürel diplomasi anlamında zaten dünyanın dört bir tarafında faaliyetlerini sürdürüyor. Eğitim de bu kültürel diplomasinin bir parçasıdır. Mesela bugün içinde bulunduğumuz şu bina Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı bir kültürel diplomasi kuruluşudur ve dünyanın dört bir tarafında faaliyetler gösteriyor. Öğrenci bursları veriyor. Mesela bu yıl e, yaklaşık beş bin yabancı öğrenciye dünyanın dört bir tarafından e, burslar veriyoruz. Ayrıca TİKA üzerinden yine kültürel diplomasiyi sağlıyoruz. Yani tutun e, Etiyopya'dan e, ta Makedonya'ya kadar, ta Tuva Türklerine kadar dünyanın her tarafında çok farklı insanlara TİKA üzerinden bir takım proje destekleri, bir takım restorasyon faaliyetlerini sürdürüyoruz. Aynı şekilde bir başka kuruluşumuz Yunus Emre Enstitüsü, dünyanın dört bir tarafında Türkçeyi öğretmek ve Türk kültürünü yaygınlaştırmak bakımından kültürel diplomasinin önemli örneklerini ortaya koyuyor. Yine Diyanet İşleri Başkanlığımıza bağlı bazı kurum ve kuruluşlarımızın yurt dışında bu anlamda büyük faaliyetler yaptığını biliyoruz. Bu anlamda eğitim alanında da zaten Türkiye'nin devam etmekte olan yurt dışındaki eğitim faaliyetleri var. E, bu çerçevede paralel yapının okullarını devretmek isteyen e, ülkeler bu okullarını kurulacak olan bu yeni vakıf üzerinden e, devredecekler ve bu vakıf her il, ülkedeki o ülkenin siyasi ve yerel şartlarına uygun, yeri gelir vakıf olur, yeri gelir şirket olur. Bir takım örgüt, örgütlenmeler yaparlar. Bir takım kuruluşlar kurarak onlar üzerinden bu ülkelerdeki okulların e, yönetimini devralacak.
Ayrıca bunun dışında zaten böyle bir mesele olmasaydı bile devam etmekte olan eğitim faaliyetlerimizin daha düzenli hale getirilmesi ve bir şemsiye altında toplanması, yeni bir kültürel diplomasi kurumu olarak bir kuruma ihtiyacımız vardı. Kurulacak olan Maarif Vakfı bu ihtiyacı karşılayacak olan bir vakıftır. Yani birçok yerde şu anda bizim zaten Milli Eğitim Bakanlığı'nın var olan okulları var. Bir takım sivil toplum kuruluşlarımızın dünyanın dört bir tarafında var olan okulları var. E, paralel yapının devredilecek olan okulları olabilir. Bütün bunların hepsini ülke şartları içerisinde, siyasi, hukuki ve o ülkenin sosyal şartları içerisinde oluşturulacak olan organizasyonlarla devralacak olan bir şemsiye kuruluşu olarak düşünün. Bu Maarif Vakfı'nı TİKA gibi, Yunus Emre Enstitüsü gibi, e, Yurtdışı Türkler Akraba Topluluklar Başkanlığı gibi ya da Diyanet İşleri Başkanlığı gibi bir şemsiye kuruluş olarak e, görmemiz gerekir. Ve ümit ediyorum ki Türkiye'nin yurt dışındaki eğitim faaliyetleri bundan sonra e, daha ciddi bir şekilde devam edecektir. Bu yapı, şunu da ifade etmek isterim ki sadece tabii detaylarını Milli Eğitim Bakanımız açıklayacak. Sadece bir kamu kuruluşu olarak görmeyin. Bu aynı zamanda sivil toplum kuruluşlarının da de, e, işin içerisinde olduğu sivil bir kuruluş olacaktır. Ama kamu otoritesinin e, desteklemiş olduğu bir vakıf olarak kurulacaktır. Bunlarla ilgili çalışmalar son noktaya geldi e, ve inşallah önümüzdeki günlerde kuruluş e, çalışmalarına başlanacaktır.
Efendim, bir sorum olabilir mi?
Buyurun.
Ee, bilindiği gibi Edirne son yılların en büyük felaketlerinden birini yaşıyor. Ciddi bir sel var ortada. AFAD oradaki çalışmalarına devam ediyor biliyoruz. Ee, siz bu konuyla ilgili son noktayı bize açıklayabilir misiniz? Çalışmalar hangi düzeyde?
Şimdi e, Edirne'deki çalışmaları e, diyebilirim ki saat saat takip ediyoruz. Hakikaten çok büyük bir sel felaketiyle, şimdiye kadar görülmemiş bir sel felaketiyle karşı karşıya kalındı. Bu sadece yağan e, e, yağmurlar dolayısıyla değil, aynı şekilde e, Orman e, ve Su İşleri Bakanımızın da açıkladığı gibi e, maalesef Bulgaristan'daki e, barajlardaki e, sel taşkınından koruma e, seviyelerinin yeterince olmaması dolayısıyla da ortaya çıkan biraz doğal, biraz da insan yapımı bir felaketle karşı karşıya kalmış olduk. E, yani tahmin edilemeyecek, hayal edilemeyecek kadar büyük oranda e, saniyedeki debisi çok yüksek olan, iki bin beş yüz metreküp seviyelerine yükselmiş olan bir sel felaketiyle karşı karşıya kaldık. Dolayısıyla e, bu hakikaten büyük bir felakettir. Ama şunu sevinerek ifade etmiş, etmek isterim. Bu büyük felaket karşısında çok şükür hiç can kaybı olmadan bu felaketi atlatmış olduk. E, ve çok kısa bir süre içerisinde, dün gece geç saatlerde Edirne Valimizi e, tekrar aradım. E, E, aşağı yukarı hiç kimse uzun süreli mahsur kalmadan insanlar e, sel felaketinden kurtarılmıştır. Evlerini e, kaybetmiş olan ya da evleri sel altında kalmış olan yurttaşlarımız kamu kurum ve kuruluşlarının e, da barındırılmaları e, sağlanmıştır. İlk andan itibaren bütün herkese e, sıcak çorbaları, sıcak yiyecekleri, yatacak yerleri e, ve hatta sıcak suları dahi temin edilmiştir. Dolayısıyla burada başta AFAD olmak üzere bu organizasyonda emeği geçen bütün kuruluşları bir kere daha tebrik ediyorum. Başarıyla bu sınavdan e, afet sonrasındaki kurtarma ve afet sonrasında vatandaşlarımıza yaklaşma sürecinde başarıyla e, bu sınav verilmiştir. E, ama bir de bu sel çek, e, ortadan çekildikten sonra felaketin maddi boyutları da ortaya çıkacak. E, öyle görünüyor ki e, Edirne daha evvel de biliyorsunuz sel felaketiyle karşılaşmış olan bir yerdi. E, daha öncekilerden çok daha büyük, e, çok daha kapsamlı bir e, sel e, felaketiyle, afetle karşı karşıya kaldığımız açık. Ben bütün Edirnelilere geçmiş olsun diyorum e, ve bu yaraların kısa süre içerisinde sarılması için kollarını sıvayan bütün kamu kurum ve kuruluşlarımıza, ayrıca gönüllü olarak ilk andan itibaren sahada bulunan e, başta Kızılay olmak üzere bütün kuruluşlarımıza da e, teşekkürü bir borç olarak biliyorum ve teşekkürlerimi ifade ediyorum. Peki, sağ olun arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.